Usta T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Tümer Ferhatoğlu. Bu videomuzda sizlere lityum iyon bataryalarda... Yok yok, bu sefer öyle değil. Çöpe gitmekten kurtardığımız bir batarya var. Bunu nasıl ilk günkü haline getirebiliriz ondan bahsedeceğiz. Üzerindeki kaplamaya en fazla zarar veren nedenlerden bahsedelim. Üzerine şu şekilde işte el havlularını vesaireleri bırakıp üzerinde kurumaya bırakmak. Şimdi bu yapıldığı zaman alt kısmında içindeki o deterjan oluyor, ne bileyim asit kalıyor, işte porçözle falan temizleniyor. Ya da kuruması için bırakıldığı zaman o altındaki sular vesaireler kaplamaya zarar veriyor. Bunu kesinlikle yapmayın. Çünkü kireç bir yerden sonra altını artık paslandırmaya başlıyor. Bunlardan dolayı oluyor. Uzun süre temizlenmediği zaman, kireç temizliği yapılmadığı zaman alt kısımlarında özellikle şu aralarda, birleşim yerlerinde yine paslanmalar meydana gelebiliyor. Bir de ağır kimyasallar kullanıldığı zaman kirecini çözmek için en fazla e, zarar gören şeylerden bir tanesi. Bir de telle üzerindeki kireçleri ayıklamaya çalışmak. İşte bu da en fazla zarar veren şeylerden bir tanesi. Bunlar yapılmadığı zaman bu aletler size uzun yıllarca hizmet verecektir. Peki diyeceksiniz ki kardeşim madem ağır kimyasal kullanma, onu yapma, bunları nasıl temizleyeceğiz? Çok basit. Alıyorsunuz şöyle yarım kiloluk bir tane limon tuzu. Limon tuzu biliyorsunuz ki sitrik asittir, yani karbonik asittir. Ee, organiktir aynı zamanda, öyle içerisinde ağır kimyasallar şunlar bunlar yoktur. Vücuda zararlı da değildir. Atarsınız bir tane, <laughs> ağzınız şenlenir hesabı. Şöyle bir sprey şişesinin içerisine, içinde de çay var. Şöyle iki bardak limon tuzu koyup kaynar su koyarsınız. Olur size bir e, ne diyelim, kireç çözme olur. Ne olur? Reji sen de Batarya temizleyici olur.
Batarya temizleyici.
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız faydalı olmuştur. Kanalımızın daha çok kişiye ulaşıp daha çok kişiye faydalı olabilmesi için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip sosyal mecralarda paylaşmanızı ve videolarımızı sonuna kadar izlemenizi rica ediyoruz. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer elde imkan varsa atmayalım, değerlendirelim, tekrar milli servetimize onları kazandıralım.